Bak ne güzel hazırladım buraya şarapları. Güzel de bir film izleriz şimdi.
Ah.
He? İyi olmaz mı?
Ellerine sağlık. Vallahi çok iyi oldu.
Evet. Ne izleyelim bebeğim?
Godfather gecesi. 1, 2, 3. Arda arda ve hiç ara vermeden.
Ama aşkım.
Hı.
Ya ben notebook gibi düşünmüştüm.
Ne notebook'u ya? Adam akıllı bir film izleyelim işte.
Ama aşkım biliyorsun ben böyle vurdulu kırdılı filmler sevmiyorum, izleyemiyorum ki. Reddetmemen gereken teklifi niye reddettin lan göt?
Affet abi. Kulun kölen olayım, affet.
Bu alemde bana Corleone Ferhat derler. Affetmeyeceğimi kimse söylemedi mi lan?